Anne değil mi ben maka maka oldum.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kitabı
Anne ben şaka yaptım şaka.
seviyor musunuz siz gece bahçesini?
Maka maka.
Sen seviyor musun Elif?
Ben de
Seviyor musun? Sevmiyor.
evet seviyorum.
Seviyor, evet. Ela da seviyor gece bahçesini.
Anne.
Evet, şimdi bu kitabımıza başlıyoruz.
Anne bir şey yok.
Evet, kitabımızda ne var? Kar yağıyormuş çocuklar.
Evet.
Lapa lapa kar yağıyormuş. Kar ne renk? Ne renk kar?
Beyaz.
Evet. Iggle Piggle'ın battaniyesi ne renk?
Kırmızı. Beyaz.
Evet. Peki iggle piggle ne renk?
Kırmızı.
Iggle Piggle kendisi ne renk?
A, a,
Aa, mavi sanki, mavi iggle piggle.
a, anne bu.
Kafası kırmızı, evet.
Kırmızı.
Sonra gece bahçesinde her yer karla kaplanmış.
Anne. E, e, bu saçları.
Saçları, evet, saçları kırmızıymış. Sonra iggle piggle acaba burada çok ka- karda ayak izi var. Bu ayak izleri kimin demiş. Çok merak ediyormuş. Kimin olduğunu bir türlü bulamamış. Her yere bakmış, bulamamış. Sonra Makapaka'yı görmüş. Makapaka, sen gördün mü bu ayak izlerini kim yaptı?
Gördüm.
Ah, Makapaka gördüm demiş.
Evet, maka maka dövdü.
Sen gördün mü? Ah, bu Makapaka da gördüm demiş.
Hayır, bu maka maka dövdü, maka maka.
Hayır, bir Ela söyledi, bir de Elif de söyledi gördüm diye seslendirdi. Tombili Buğular siz gördünüz mü?
Evet. Bum, bum. Gördüm.
Aa, gördün mü?
Bu çok kişi. Anne bitti.
Evet, şimdi ayak izlerini bulamamışlar. Ondan sonra merak ediyormuş. Tombili Buğular çıkmış evinden. Tombili Buğular, siz kimin yaptığını gördünüz mü?
Aa, kayıyorun içine giymiş.
Evet, evinin içine girmiş. Tombili Buğular siz gördünüz mü?
Evet.
Gördünüz mü?
Buradayız, buradayız.
Ha, orada mısınız? Tamam.
Bakın maka maka nerede?
Maka Maka sen neredesin? Burada.
Buradayım.
Evet, sen de orada bekliyorsun.
Maka maka orada. Bu da benim kardeşlerim.
Evet, üç tane kardeşim var senin. Çok tatlı hepsi. Çevirdin mi? Şimdi nereye gelmişler?
Aa,
Bay ve Bayan Pontipine. Bakalım dürbünle bakınca görebilecekler mi? Onlar da bilmiyormuş bu ayak izlerini kimin yaptığını.
Aa, maka maka.
Maka Maka binmiş trene. Tombili Buğular da binmiş.
Maka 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 nerede peki?
Şşt, ses yapmayın, bir ses duydum.
O da kim? Biri ağacın arkasına saklanmış.
A açacaksa ya.
Kim saklanmış ağacın arkasına?
Açacaksa ya.
Upsy Daisy var, evet. Elif sen gördün mü?
Gördüm.
Evet, Ela da gördü.
Sessiz olun.
Şşş, sessiz olun. Upsy Daisy saklanmış. Aa, işte geldim, buradayım ben. Upsy Daisy'yim demiş. Upsy Daisy.
A açacaksın. Canım açacaksın.
Canım Upsy Daisy'm, biz seni çok seviyoruz.
Sen ağacın.
Saklandın mı sen ağacın arkasına?
A ama bu ağacın arkasını saklanmış.
Evet, saklandım ben. Evet, Upsy Daisy en sonunda yakalanmış. Hadi hep birlikte gidelim. Karda dans edelim. Sonra ayak izlerimizi bırakalım. Sonra da kardan adam yapalım çocuklar. Tamam, herkes el ele tutuşmuş. Çünkü akşam olmaya başlamış. Her yerde kar yağıyormuş lapa lapa. Şimdi herkes uyuyacakmış. Herkese iyi uykular çocuklar. Bu masalımız da burada bitmiş.
Aa, anneciğim.
Efendim anneciğim.
Anneciğim.
Evet, bu kitabı bitirdik.
Baka bakaya okuyalım.
Şimdi Upsy Daisy sen burada bekle. Biz Makapaka'yı okuyacağız.
Efendim onu. Ben Tondi biber.
Evet, herkes kitabını aldı mı eline çocuklar? Tamam. Makapaka'nın yüz yıkama zamanı. Bir zamanlar gece bahçesinde Makapaka yüzünü yıkarmış. Merhaba Maka Maka. Merhaba. Maka Maka burada mısın?
Buradayım.
Pombili Buğular siz burada mısınız?
Yok Tondi bebek yok.
Upsy Daisy sen burada mısın?
Yok açıcı.
Upsy Daisy burada. Elif de. Burada mısın Upsy Daisy?
Ben saklanacağım.
Nereye saklandın? Hey. Evet ama Upsy Daisy de bizi dinliyormuş. Değil mi Upsy Daisy?
Ee, ben burada saklandım ben kutumu.
Hmm.
Ben buraya ağacın arkasına saklandım.
Tamam, sakın kımıldama, orada bekle Upsy Daisy, tamam mı? Birazdan senin yanına geleceğiz. Evet, Makapaka bahçede bisikletiyle gezintiye çıkmış. Ah Makapaka, bisikletinde ne var senin öyle? Süngerle sabun mu var? Evet, süngerle sabunum var. Evet, Makapaka bahçede giderken kimi görmüş acaba? Kimin yüzünü yıkayacakmış Makapaka önce? Kim bu arkadaşlar?
Yıkı yıkı.
Evet, Iggle Piggle'ın yüzünü yıkayacakmış. Gel bakalım Iggle Piggle. Kımıldayabilirsin. Tamam, Upsy Daisy. Tamam. Şimdi Iggle Piggle eğilmiş. Sabunla ve süngeriyle Iggle Piggle'ın yüzünü yıkamış.
Açacaksa sen ağzını.
Ah! Upsy Daisy gelebilirsin şimdi. Upsy Daisy gel. Geldin mi?
Tamam Upsy Daisy. Şimdi sen burada mısın?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Tamam, gel bakalım. Şimdi senin de yüzünü yıkayacağız. Sabunla ve süngerle yıkayacağız. Al bakalım Upsy Daisy. Senin yüzünü de yıkadım.
Anne, ay yıkayın da yüzünü yıkayalım.
Onun da yüzünü yıkadık. Evet.
Çambur.
Evet. Upsy Daisy'nin de yüzü yıkandı.
Tencerinde.
Artık Upsy Daisy senin yüzün tertemiz oldu.
Tencerinde.
Evet, sıra onlara geliyor. Ah, bunlar da kim? Merhaba Tombili Buğular. Artık sizin de yüzünüzü yıkama zamanı geldi. Gelin bakalım. Neredesiniz Tombili Buğular? Buraya gelin.
Maka maka.
Tombili Buğular orada Ela. Senin yanında. Getir.
Yes, buradayım, buradayım.
Geldiniz mi? Ha? Sizin de yüzünüzü yıkayalım. Tamam Tombili Buğular, sizin de yüzünüz yıkandı.
Benim yüzümü, benim yüzümü yıka.
Tertemiz oldu. Senin de, senin de. Bir de öptüm sizi. Makapaka öptü sizi. Artık evime gidebilirim. Çünkü herkesin yüzünü yıkadım. Tertemiz oldu. Bahçedeki arkadaşlarım hepsi çok mutlu.
Yüzümü yıkacağım.
Şimdi kimin yüzünü yıkayayım? Kendi yüzümü yıkayayım bari. Kendi yüzümü de yıkadım. Yaşasın. Beğendiniz mi arkadaşlar bu kitabı?
Şimdi, şimdi öbür kitapları okuyorum orada.
Başka kitap mı okuyalım?
Başka kitap okuyalım.
O zaman bu kitaplarımızı bırakalım artık. Biz şimdi bugün ne okuduk?
Artık kızıkları okuyalım.
Bunu okuduk. El sallama kitabını okuduk.
Artık kızıkları okuyalım.
Yüz yıkama kitabını okuduk. Gece bahçesini okuduk. Bir de Güle Güle Kakalar kitabını okuduk. Beğendiniz mi arkadaşlar? Görüşürüz.
Kızıkları keçi.